Değerli arkadaşlar, sendikalarımızda düşünsel yenileşme başarılamazsa çok acı ki sendikalarımız geleceğe toslayabilir. İşçi sınıfı sendikalar öldü diyenler bize egemenlerin ideolojisine boyun eğmemizi önermekten daha kötü bir şey yapıyorlar. Hayallerimizi öldürmeye çalışıyorlar. Kendi işlerine gelen düzeni bizim de kabul etmemizi istiyorlar. Bunu kabul edecek miyiz? Tabii ki hayır, etmeyeceğiz. Sonuna kadar genel başkanımızın dediği gibi sonuna kadar direneceğiz. Değerli arkadaşlar, geçen gün bir dergide Kıbrıslı bir on beş yaşındaki öğrencinin, bir çocuğun Can Dündar'a yazdığı mektubun sonu beni çok etkiledi. Bunu nasıl, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Yarına iyi bakarsak yarın iyi olur. on beş yaşındaki öğrenci bunu demiş. Bizler de sınıfın önündeki insanlar olarak diyoruz ki yarına iyi bakalım, yarın bizim için, işçi sınıfı için iyi olsun. Değerli arkadaşlar, kim ne derse desin, bize neyi dayatırlarsa dayatsınlar. Sendikalar için bugünün koşulları dünün koşullarından daha, dünün koşullarından daha elverişli hale çevirebiliriz. Emekçiler böyle gelmiş olsa da böyle gitmez tezini savunucudurlar. Böyle onur, onurludurlar, böyle duruşludurlar. İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde, iş yerlerimizde böyle gelmiş, böyle gitmez diyoruz. Sükun yok, hareket var. Bugün yarına çıkar, yarın bugünü yıkar ve bu durmadan akar akar. Yine Nazım'ın bir sözü bu. Değerli arkadaşlar, tarih kendi kendine ilerlemez. Nasıl bir işçi sınıfı düşüyorsak öyle bir yol-iş olmalıyız. Yol-iş'in, sendikamızın bilgiye, iletişime, sendikal eğitime dayalı bir organizasyon olmalı, olmalıyız. Tüm iş yerleri temsilciliklerimize birer bilgisayar almalıyız. Sayın Genel Başkanım, iletişim ve teknolojisinin, teknolojinin gerisinde kalamayız. Yoksa eziliriz. Bütün bilgisayar bilmeyen temsilci arkadaşlarımızı, üyelerimizi bilgisayar kurslarına göndermeliyiz.
Bütün işçi arkadaşlarımıza elektronik posta adresi almalıyız. İşte teknoloji bu. Yakalarsak kazanırız. Sendikamızın, sendikaların, sendikamızın rüzgarı karşısına değil, arkasına almalıyız. Yol-iş işçilerin bilinçli, davranışlı düzeyini yükseltmeyi hedeflemelidir. Yani burada eğitim çalışmalarını öne çıkaracağız. Biraz sonra bahsedeceğim. Yol-iş kadroları genel başkanımın dediği gibi dürüst ve idealist olmalıdır. Yol-iş ve sendikalarımız işçilerle arasındaki duvarı yıkmalıdır. Bugünlerde bize düşen daha da önemli bir görev var. Bugünlerde Cumhuriyet'in değerlerini savunmakta yol işin sorumlu içerisine girmiştir ve sonuna kadar da savunacağız. Değerli arkadaşlar, haklı ve soylu taleplerimiz var. Birincisi işçi sınıfını, işçi sınıfını bütünleştirmek. Genel Başkanım biraz önce bahsetti. Darmadağın, nereye elimizi atsak elimizde kalıyor. İşçi sınıfını bütünleştirmek. Türkiye'de Yol-iş bir nolu şubeyi daha ileriye götürmek. Yol işin bayrağını daha daha yukarıya taşımak. Emekçilerin dünya gelişmesinden payını almasını sağlamak. Yaşam kalitesindeki uçurumları yok etmek. İşte genç arkadaşlarımız söyledi. Bir uçurum var. Her türlü ayrımcılığa son vermek. Ülkeyi pazar, devleti tüccar, yurttaşı müşteri gibi görenlere tersini vermek. I M F'li Dünya Bankası politikasını bize dayatanlara dur demek. İş yerlerimizde bozulan barışı tekrar sağlamak. Eşit işe eşit ücret, ikinci skalaya son vermek. Değerli arkadaşlarımız, bizim için teşkilatın olmazsa olmazı olan on iki yıldır yapılamayan eğitim çalışmalarını iş yerlerine taşımak, başlatmak. Değişemeyenleri değiştirmek, en önemlisi emeğin dün olduğu gibi bugün de en yüce değer olduğunu kılmak, anlatmak. Değerli arkadaşlar, biz emekçiyiz. İş yerlerimize ve ülkemize karşı sorumluyuz. Herkesin kardeşiyiz. Sanki doğduk bir anadan. Bütün emekçilerin özgürlük, eşitlik, dayanışma ve refah içerisinde bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçe yaşaması için mücadele ediyoruz, savaşacağız.
Tüm arkadaşlarla el ele vererek, tüm bu güzellikleri var olanın üstüne katarak katmak bizim kararımızdır. Bu kararla kölelikten özgürlüğe, özgürlükten eşitliğe, darlıktan bolluğa, çatışmadan barışmaya, ayrışmadan buluşmaya, sendik, saklılıktan saydamlığa doğru çıkan insanlık ırmağının etkili bir parçası olmak için yola çıktık. Bu yolda herkese tekrar merhaba. Değerli arkadaşlar, ben aday olmak istediğimde ya sen dediler daha dur, yeni karayolcusun. Ben on beş yıllık karayolcuyum. Ya dediler sen dur, daha yeni temsilcisin. Ben beş yıllık baş temsilciyim. Heyecanlıyım, duruşum var ve bu görevi sizden istiyorum. Son olarak diyoruz ki, ülkemizin doğal zenginliklerini pazarlayanlara, doğal tekel alanlarında kamu işletmelerini parçalayarak, kamuya ait çimento sanayi, süt sanayi, et sanayi, dokuma sanayi, orman ürünleri sanayi, gemi sanayi, gübre sanayi, enerji santralleri sanayi, petrol ve petrokimya ürünleri sanayi, maden işletmeleri, demir çelik işletmeleri, kağıt fabrikaları, telekomünikasyon hizmetleri, ulaşım hizmetleri ve bankacılık sektörlerini özelleştirerek yabancı tekellere bırakanlara, satanlara, ülkemizi daha fazla dışa bağımlı kılanlara, bu duruma sokanlara, bugüne kadar bunlara direniş, duruş gösteremeyen sendikacılara, sendikalara, A B uyum yasaları altında ülkemizi parçalamak isteyenlere, ülke topraklarını satanlara, on yedi bölgeyi satanlara, otoyolların özelleşmesine sessiz kalanlara diyoruz ki, ulusal da biziz, evrensel de biziz, gelecek de biziz. Biz Türk işçi sınıfıyız. Kurtuluş Savaşı ile başlayan onurlu bir mücadelenin neferiyiz. Bağımsızlık uğruna Dumlupınar'da, Sakarya'da, Çanakkale'de, emeğimiz uğruna on beş on altı Haziranlar'da, yetmiş yedi bir Mayıs'larda ölenleriz. Biz Yol-iş'iz, biz Anadolu'yuz, biz Türkiye'yiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu genel kurulumuzun bayram ve düğün havasında geçmesini diliyorum. Teşekkür ederim.